Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Veri yapıları serimizin kırk yedi, kırk yedinci dersini gerçekleştireceğiz. Şimdi bu derste klavyeden girilen herhangi bir sayının basamak sayısı fark etmeksizin bu sayıyı tersten yazdıran bir e, kod bloğu yazacağız beraber. Ama burada reverse gibi hazır bir metot kullanmayacağız. Kendimiz bir algoritma kurup bunun üzerinden gideceğiz. Şimdi şöyle yapalım. İlk önce klavyeden bir tane sayı alalım. Int sayı isminde bir değişken oluşturalım. İşte convert nokta to int otuz iki parantez içerisinde console nokta readline. Bu sorunun çözümü için birden fazla yöntem var. Şöyle üst satıra da şöyle yapalım. Console nokta write parantez içerisinde sayıyı şöyle diyeyim, sayıyı girin. İki nokta üst üste. Şimdi onlardan birincisini yapacağım ben. Yani bir tanesini yapacağım. Şöyle bir yöntem izleyeceğim. Mesela girdiğimiz sayının dört bin beş yüz altmış yedi olduğunu varsayalım. Tamam. Normalde bize ne çıkarması gerekiyor? yedi bin altı yüz elli dört çıkarması gerekiyor. Şimdi burada tersten yazdırma işlemi için ben şöyle bir e, yönteme başvuracağım. Böyle şeyde de, forumlarda falan da örneklerini bulabilirsiniz ama birden fazla e, çözüm yolu olan bir sorudur. Onlardan bir tanesini kullanıyor olacağım. Şimdi ben şöyle bir çözüm yolu kullanacağım. Algoritmik bir yaklaşım. Sayı ondan büyük olduğu müddetçe ben bu sayıyı sürekli ona göre modunu alıp ona bölerek sayıyı küçülteceğim. Ve küçülttükten sonra en son e, her ona göre mod alışımda sayının son değeri bana gelecek. Nasıl? Şöyle mesela ben şu an dört bin beş yüz altmış yedi girdiğimi varsayalım. Ben bu e, dört bin beş yüz altmış yedinin ona göre modunu alırsam bana kaç gelir? yedi gelir. yediyi aldım. yedi cepte. Sonra bu sayı bu sayıyı ona böldüğüm zaman, yani dört bin beş yüz altmış yediyi ona böldüğüm zaman ne kalacak? dört yüz elli altı kalacak. Sonra bu dört yüz elli altının da ona göre modunu alırsam ne kalır? altı kalır. Sonra tekrar dört yüz elli altıyı ona bölersem int olduğu için ondalıklı kısmı almayacak. Sadece kırk beşi alacak. Yani kırk beş nokta altı yapmayacak. kırk beş gelecek. Sonra tekrar kırk beşin de ona göre mo-, modunu alırsam beş ve son olarak kırk beşi de ona bölersem dört sonucu geliyor olacak. Bakın dört, beş, altı, yedi karşıma gelmiş oldu. Yani sayıyı sürekli ona göre modunu alacağım ve ona böleceğim. Peki bu işlemi ne, ne kadar süre yapacağım? Çünkü hani üç basamaklı bir sayının ş-, e, şartıyla altı basamaklı bir sayının şartı aynı değildir. O zaman bunun içine ben bir while döngüsü oluşturacağım. Ama öncesinde şöyle yapalım. Console nokta write parantez içerisinde reverse, yani sayının tersi iki nokta üst üste sayının tersi şuradan gelen değer olacak. İndim alta. While, while sayı büyüktür on. Sayı ondan büyük olduğu müddetçe süslü parantezimi açtım. Bak şu işlemi yap. Ee, burada bir tane daha değişken oluşturalım şöyle. Int ne diyelim? Rakam. Sayının rakamları.
Rakam eşittir sayı mod on. Sayının ona bölümünden kalanı yazdırdım. Yani ben dört bin beş yüz altmış yedi girince, e, yediyi bana verdi. Sonra alt satıra indim. Console nokta write parantezimi açtım. Bu rakamı bir yazdır. Tamam, ben sana yediyi yazdırdım. Yazdırdıktan sonra sayı hala dört bin beş yüz altmış yedi. O zaman sayı üstüne bir değişiklik yapmalıyım. Sayı eşittir sayının, e, son değeri bölü on. Sayıyı ben ona bölersem buradan da dört yüz elli altı gelmiş olur ve artık sayı dört yüz elli altı oldu. Sonra döngü devam edecek. dört yüz elli altı büyük mü ondan? Evet, gelecek buraya. dört yüz elli altı da ona göre mod alacak ve altıyı yazdıracak. Sonra kırk beş olacak, beşi yazdıracak. Sonra bütün işlemler bitti. En son kaç kalacak? Mesela dört kalacak burada. Sayı dört olacak. kırk beşi ona böleceğim. dördü elde edeceğim. dört büyük mü ondan? Hayır. O zaman döngünün dışına çık. Console nokta write parantezimi açtım. Bana en sonda kalanın son sayıyı yazdır. En sonda sadece o ondan büyük oluş kısmındaki son değer kalacak. Yani kırk beşi ona böldüğü zaman kalan dört var ya, en sondaki o dördü de buraya yazdırıyor olacak. Çünkü dört de tekrar yukarıya gidemiyor. Console nokta read ile de burayı okut. F beşe bastım. Çalışsın bakalım. Mesela dört bin beş yüz altmış yedi dedim. Enter'a bastım. yedi bin altı yüz elli dördü verdi. Yani basamak fark etmeksizin mesela bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz, yedi, altı dedim. Enter'a bastım. Bakın bu şekilde yine tersten yazmış oldu. Güzel bir soru, gayet, e, şık bir soru ve çok çok zorlayacağını düşünmediğim bir soru. Geçtiğimiz dersteki hatta soruya göre bence geçtiğimiz dersteki sorudan biraz daha kolay bir soru. Ama, e, çok da basit değil. Örneklerimiz devam ediyor olacak. Bu kadar. Bir sonraki derste yeni örneğimizde görüşmek dileğiyle.